Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün çekişimin sonucu belli olacak arkadaşlar. Tabii ki bu video size ayın yirmisinde gelecek arkadaşlar. Biz önceden çekim yapmak istedik arkadaşlar. Katılımcı sayısı dört kişi. Bakalım kime çıkıyor arkadaşlar. Kazananı belirliyoruz. Evet. Kazananı belirle. Fury Kerim'e çıktı arkadaşlar. Ka- kazanan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Hesabına arkadaşlar yükleme yapacağız biz arkadaşlar. O da bize fotoğrafını atacak kardeşimiz. Biz de ekrana koyarız size. Yani hiçbir şekilde sahtekarlık yok bu işte. Biz söz verdik, sözümüzü tuttuk arkadaşlar. Kendisine iletişime geçeceğiz çocuğa. U C'sini yükleyeceğiz arkadaşlar. Bize fotoğrafını atacak arkadaşımız. Biz de size kanıt amaçlı göstereceğiz arkadaşlar. Abone olmayı merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.